Herkese merhaba, bugün Fenerbahçe Benfica Playoff rövanş maçını F C yirmi beşte simüle edeceğiz. Fenerbahçe maçın başında atağa kalkıyor. Offside'a takıldık. Szymański ile atağa çıkıyoruz. En-Nesyri atıyor ve bir sıfır öne geçiyoruz. Benfica atağa çıkıyor ama savunmamız dikkatli. En-Nesyri'nin attığı gol ile farkı ikiye çıkarıyoruz. Jhon Duran atıyor ve durum üç sıfır oluyor. Benfica Kerem ile golü buluyor. Aursnes atıyor ve Benfica farkı bire indiriyor. Ve maçın sonucu üç iki, Fenerbahçe turu atlıyor.